Bir tweet vardı. Tweette iddia şu. Sıkı durun. Kendinize hakim olun. İddia şu. Atatürk ezanı Türkçe'ye çevirirken sadece felah kelimesini Arapça bıraktı. Çünkü insanların namazın kurtuluş olduğunu fark edeceğinden ödü kopuyordu. Üstelik, üstelik ee, bunu da resmileştirmeyip halka zorla dayattı. Biz atanıza hiçbir şey borçlu değiliz. Müthiş. Arzucuğum, seni tebrik ediyorum. Öncelikle bu muhteşem fikrinden dolayı. Ee, bravo. Şimdi <laughs> Tiryaki Paşa beş abonelik göndermiş. Sağ ol, kesene bereket. Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar, bir insan ezanı anlaşılmasın istiyorsa, yani ezan anlaşılmasın, ezanın manasını anlarsa insanlar koşa koşa camilere gidecekler. Kurtuluş burada diyecekler. İyi bir fikrim var. Ezanı Türkçe'ye çevirmemek. Çünkü başında başka sözler de var. Onlar da tehlikeli olabilir. <laughs> Değil mi? Ezanı hiç Türkçe'ye çevirmezseniz hiç kimse hiçbir şey anlamaz. Hani ya da aslında anlar da hani anlamayacağını varsayarız. O zaman bu problemi çözmüş oluruz. Yahut yahut daha bir kolayı var. Daha bir kolayı var. Ezanı yasaklarsın. O da bir ihtimaldir. Şimdi buna ilişkin bir aktarım var. Biz bu konuyu bilmiyoruz. Yani kurtuluş kelimesi neden kullanılmadı bunu bilmiyoruz. Bir tane aktarım var Cemal Granada'nın hatıralarında. Diyor ki Cemal Granada, Atatürk'ün uşağıydım şeyinde. Ezandaki bütün Arapça sözcükler atıldığı halde felaha bir karşılık bulunamamıştı. Haydi felahın nasıl değiştirileceği tartışılıyor fakat kimse bunun karşılığını bulamıyordu. Felah kurtuluş anlamına geliyordu. Haydi kurtuluş dense bu deyim çok garip kaçacak, dinin kutsallığıyla bağdaşmayacaktı. Kurtuluş denince akla hemen İstanbul'da Rumların çoğunlukta bulunduğu eski Tatavla semti geliyordu. Son çare olarak Atatürk'e başvurdular. İleri sürülen düşünceleri teker teker dinleyen Atatürk, felaha bir karşılık bulamamış olacak ki, Bu da felah kalsın diye bu içinden çıkılmaz gibi görünen işi sonuca bağladı. Şimdi biz kurtuluş kelimesinin bir ihtimal olduğuna dair bilgiyi, yani pek çok şey denebilir felah karşılığı olarak. Kurtuluş kelimesinin tercih edil, yani bu listede tartışıldığını Cemal Granada'dan öğreniyoruz. Çünkü o günün Türkçesinde kurtuluş, halas, felah hepsi kullanılmıştır. Bu arada onu da söyleyeyim. Yani felah deyince de insanlar pekala anlardı. Halas deyince de pekala anlardı. Bu iddiamın delili nedir? Meclisteki Felahı Vatan grubudur. Felahı Vatan, vatanın felahı, vatanın kurtuluşu grubudur. Düşünsenize, mecliste Adalet ve Kalkınma Partisi var. Millet kalkınma ne demek bilmiyor. Ya da adalet nedir bilmiyor. Şimdi bu absürt olur. Bu absürt olur. Her yerde, kapılarda, bacalarda halaskar yazıyor her yerde. Halaskar gazi, halaskar gazi. Bu ne? Atatürk'ün ünvanı. Ne demek? Kurtarıcı, halaskar. Değil mi? Halas ve felah tabirleri halkın istimal ettiği, kullandığı tabirlerden. Şimdi biraz inceleyelim. Ezan niye Türkçe'ye çevriliyor? Mavi Gök Yayınları da bastı. Atatürk İhtilali. Meşhur Emin Gürses'in elinde kaldırıp da. Burada ne yazıyor? Atatürk İhtilali. <laughs> Bu kitabı bana kim verdiyse Allah razı olsun. Müslüman adam. <laughs> Neyse. Mahmut Esat Bozkurt'un Atatürk İhtilali'nde ezanın Türkçeleşmesini reformla özdeşleştirir. Protestan reformuyla bunu karşılaştırır. Gökalp bunu e, söylemiştir. Türkçe okunması teklifinde bulunmuştur. Bu teklif de Cumhuriyet devrinde böyle uygulanmıştır. Ezan tartışmasına girmeyeceğim. Ezanın Türkçeleştirilmesi tartışması o başka bir konu. Biz şu anda sadece şeyi konuşuyoruz. Bu felah kelimesi yerine niye kurtuluş yazılmadı? Sadece bunu konuşacağız. Çünkü o oraya girersek uzun. Uzun hikaye orası. Şunu yalnız tabii söylemek lazım. Bir iddia vardır. O da meşhur e, Ignaz Kunoş'un olması lazım. Geldiğinde İstanbul'a bir e, Türkçe ezan duydum falan diye bir kaydı var ama o acaba bir tarih hatası mıdır? Ondan eminim. Yani Osmanlı'nın son devrinde, Cumhuriyet'in ilk yıllarında daha önceden de Türkçe ezanların okunduğuna dair bir şey var ama artık orası biraz şey. Ama önceden tartışıldı kesin Türkçe ezan meselesi. Şimdi Yani o, o konuyu bir kenara bırakalım. Konuştuk daha önceden, yine de konuşuruz başka bir gün. Şimdi öncelikle bu tercümeyi kim yapıyor? Bunu soralım. Yani bir ezan metni oluşturulacaksa bunun tercümesi kimler tarafından yapılacak? Bu kurulun üyelerinin isimlerini biliyoruz. Hafız Yaşar Okur, Saadettin Kaynak, Hafız Kemal, Gürses'ti galiba soyadı. soyadı. Hafız Burhan, Beşiktaşlı Hafız Rıza, Sultan Selimli Hafız Rıza, Ali Rıza Sağman, Hafız Fahri, Hafız Nuri, Heyet Hasan Cemil Çamlıbel riyasetinde toplanıyor. Saadettin Kaynak, Hafız Saadettin Kaynak tabii ki. Oturup hafızlar Türkçe tercümeler arıyorlar dini metinlere. Özellikle ezan, sala, salavat, tekbir bunlara arıyorlar. İlk uyuşmazlık Allah ve Tanrı tabirleri arasında. Allah mı diyeceğiz, Tanrı mı diyeceğiz? Ali Rıza Sağman Tanrı diyelim diyor. Diğer bütün hafızlar Allah diyorlar. Allah diyelim. Allah uludur, Allah uludur, Allah'tan başka yoktur da bacak. Ali Rıza Sağman'ın ısrarıyla Tanrı teklifi Atatürk'ün huzuruna çıkartılıyor. Ha, demek ki heyet bir neticeye varıyor. Bunu Atatürk'e söylüyor. Atatürk onaylıyor veyahut bir heyetin uyuşamadığı bir nokta olursa bu uyuşmazlıkları Atatürk çözüyor. Şimdi mesela tekbiri Türkçeleştirecekler. Tekbiri Türkçe. Ha, burada Tanrı uludur. Yani Tanrı meselesi gelince Atatürk Tanrı olsun diyor. Yani oradaki altı hafızın beyanına karşın Ali Rıza Bey Tanrı diyor. O Tanrı deyişi de Atatürk kabul ediyor. Tekbir Türkçeleştiriyor. Tek Türkçeleştiriliyor. Sonunda hamd ona mahsustur ibaresi kalıyor. Ona bir şey bulamıyorlar. Yani övgü ona özgüdür diyemiyorlar o gün için. Onun için Hasan Cemil yine Atatürk'e danışıyor. Atatürk diyor ki her ikisini de dinleyelim. Ha, Allah büyüktür, onu söyledik zaten. Ee, tekbirde hamd ve mahsus kelimeleri hakkındaki istediğini dile getiren Ali Rıza Bey'e biz şimdilik hamd ona mahsustur diyelim de istikbalin Türk'ü daha iyisini bulsun diyor Atatürk. Yani biz şimdilik hamd ona mahsustur. Velillahil hamd tabiri. Allahu Ekber, Allahu Ekber, onu da Türkçeleştirmişler. Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd.
O kısmı Türkçeleştirirken hamd ona mahsustur diye tercüme etmişler. Tekbirin sonundaki. Böyle kalsın diyor. Ya buna bir şey bulamadık. Karşı. Demek ki e, ilerleyen nesillerin daha modern karşılıklar bulabileceği düşünülerek o gün için her şeye tam bir karşılık bulmak gibi bir amaç da yok ortada. Yani o gün için Türkçeleştirelim çünkü asıl amaç milli bir din oluşturmak. Bir uluslaşma, uluslaşma problemi olarak görülüyor bu. Devamında bin dokuz yüz otuz ikide Hafız Rifat'ın okuduğu versiyon "Ey işitenler koşunuz felaha" şeklinde. Yani tabii şunu söyleyeyim. Bu heyet bunu yapıyor ama o günlerde müstakil hafızların da mesela İzmitli Hafız Bülbülzade var. Onun da kendi yaptığı farklı tercümeler var. O tercümelere de bakıyoruz. Hepsinde felaha. Ey işitenler koşun felaha. Yani kurtuluş alternatifler arasına hiç girmemiş. Haydin kurtuluşa şeklinde bir ezan formuna rastlamıyoruz. Bireysel tercümelerde de. Ha işte o zaman kurtuluş alternatifi nereden bizim aklımıza geliyor? Granada'nın söylediğinden do- şey dolayı aklımıza geliyor. Yani kurtuluş diye bir alternatif de vardı. Ama bu kabul edilmedi diyor Granada bize. Ki Granada'nın hatıraları da tartışmalı şeylerdir ama yani bir şey olarak, bir işaret olarak bir onu bulabiliyor. Onun haricinde kurtuluş konusu tartışıldı, şey oldu falan. Öyle bir şey söz konusu değil. Ha bu hassasiyet. Yani kurtuluş çok saçma kardeşim, Tatavla'yla niye karıştırsınlar? Tatavla'ya yeni kurtuluş denmiş bu arada. Şunu unutmayalım. Bu insanlar, bu hafız ekibi, az buçuk ben her birinin biyografisini bilirim. Hafız Yaşar Okurlar'ın, Saadettin Kaynaklar'ın falan. Bunlar İstanbullu adamlar. Ve e, kibarca söyleyeyim, biraz işgüzarlıkları da vardır bu işlerde. Yani bunlar kendilerine oturuyor. Biri demiştir ki mutlaka ya kurtuluşa diyelim. Ya bu ne kurtuluşu hemşerim işte bak kurtuluş. Yani bu, bu milletin aklına gelir. Meyhaneye gidiyor. Millet dalga geçer yaptığımız işlerle. Yani bizim yaptığımız işle birileri dalga geçer. Ee, endişesini taşımaları absürt değil bu hafızların. O, onun için Atatürk'ün önüne halas mı diyelim, felah mı diyelim diye çıkıyorlar anlaşılan. Yani ikisi de Arapça, felah kalsın o da o zaman diyor.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela Diyanet'in yayımladığı yirmi iki Kasım bin dokuz yüz otuz iki tarihinden itibaren tab edilen versiyonu neymiş bakalım. Tanrı uludur. Şüphesiz bilirim bildiririm, Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Şüphesiz bilirim bildiririm, Tanrı'nın elçisidir Muhammed. Haydi namaza, haydi halasa. Namaz uykudan hayırlıdır. Tanrı uludur, Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Kamet de şu şekilde: namaz başladı, Tanrı uludur. O ekleniyor sadece. Kad kâmet selah. Demek ki halas tabiri de kullanılmış. Kurtuluşla aynı anlamdaki diğer tabirlerde, yani felah hiç anlaşılmıyordu halk tarafından, halas demişler. Değil ki felah da anlaşılıyor, halas da anlaşılıyor, kurtuluş da anlaşılıyor. Hepsi aynı mana. Yani kurtuluş bu manaya geliyor. Atatürk'ün ülkeyi kurtardığı anlaşılmaz, kurtuluş namazda zannedilir falan gibi böyle bir absürt bir yerden bu sonuca varamazsınız. Çünkü halas da aynı manada ve halaskar gazide de kullanılıyor. Yani Atatürk'ün bizzat sıfatı olan halas tabiri kullanılıyor. Ve dahasını da söyleyeyim. Haydin halasa denilen, haydin halasa, haydin kurtuluşa metni. Bakalım, bu gazete kupürü bu aldığım. Haydin halasa otuz iki tarihli olması lazım. Buyurun. İstiklal Harbi'nden ne diye bahsetmiş Mehmet Rauf? Halas. bin dokuz yüz yirmi dokuzda İstiklal Harbi'ni anlatan bir e, şey yaz, yazan Mehmet Rauf halas demiş. Sonuç olarak nedir? Burada halas tercihinin, felah tercihinin, kurtuluşun tercih edilmeyişinin bunların anlattığı gibi felah olduğu anlaşılmasın gibi bir gayeye matuf olmadığı açık. Hangi gayeye matuf olabilir? Onu da bilmiyoruz. Elimizde bir tek Cemal Granada'nın hatıratı var. O da pekala bize diyor ki bu kurtuluş semtiyle ilgili insanlar dalga geçer diye korktuklarından korktuklarından bu işe girmedi hafızlar. Bunu tercih etmediler diyor. Artık e, olay da bu. Artık buna ne dersiniz siz bilirsiniz. Ama bunu ısrarla, yani hiçbir kaynak göstermeden buna itiraz etmenin de bir anlamı yok arkadaşlar. Yani tarih maalesef böyle bir şey. Yani onun e, ekstra olarak siz bir şey gösterirseniz Ben de kabul ederim. Benim için sorun değil. Ama e, bu bir varsayım. Siz bir varsayımda bulunuyorsunuz. Bak, kurtuluş alternatifinin vazgeçilmez ve illaki o alternatifin kullanılması gereken bir alternatif olduğunu söyleyen sizsiniz bu arada. Yani kurtuluş, halas, memleketimizin halası için diyen bir adam niye kurtuluş tabirini kullanmasın? Halasla aynı şey. Halası kullandığına göre kurtuluşu da pekala kullanabilir. Ha, Türkçe ezan meselesine gelirsek başka türlü konuşuruz. Ya burada konuşulacak başka şeyler var. Yani bak, tenkide de ben karşı değilim. Bir devrin tenkidi yapılır. Ama bunun ciddi yapılması lazım. Yani vehimler, hülyalar, ulan öyle mi, ulan böyle mi değil. Bunu doğru bir şekilde yaparsan, şimdi böyle saçma sapan şeylere takılırsan sana şöyle derler. Ulan herhalde konu bulamamış herhalde bu. O dönem eleştirecek hiçbir şey bulamamış. Öyle güzel bir dönemmiş ki hiçbir şey bulamamış. Böyle osuruktan bir şeye takılmış derler. Zaten Türkiye'de de sorun bu. Yani sorun bu. yüz sene geçmiş bu hadiselerin üzerinden. Buna muhalif olan çevrelerde yiğidi öldür hakkını yeme diyeceğimiz seviyede bir Cumhuriyet devri analizi çıkartılamamış. Bunun yapılması lazım. Yani şimdi işiniz ciddiye alıyorsanız. Yok filan böyle demiş. Falan çalılıklarda bilmem neyi görmüşler. Oradan buraya böyle olasıymış. Bir gün bir mecliste demiş ki ben demiş şöyle yapacağım. Böyle, yani bunları geçin. Adam akıllı bir analizinin yapılması ve tenkidinin doğru yapılması lazım bir dönemin. Bir dönemi masaya yatırırsın. İyisiyle kötüsüyle. Tenkit edersin, tahlil edersin. Sonunda vardığın sonuç olumsuz olabilir. Sonunda sen bu dönemi yanlış ağırlıklı bir dönem olarak görüyor olabilirsin. Velev ki ideolojik sahiplerle olsun, velev ki kültürel sahiplerle olsun ama rasyonel bir şekilde ve tarih ilmine saygı duyarak. Yani şöyle mesela ciddi bir ciddi bir değil mi mesela on cilt, beş cilt oturup bir cumhuriyet tarihi yazıyor mu mesela bu çevreler? Yazmıyorlar. Bu işi ciddiye alsalar yazarlar. Yani dedikodu, öyle mi, duygusal, hamaset, bırak bunu. Otur, işini ciddiye al, iyi bir cumhuriyet tarihi yaz önce. Biz de senin perspektifinle o cumhuriyet tarihini okuyalım kaynaklarıyla birlikte. Ha diyelim ki bak bu analiz Bu analiz bütün e, aleyhtarlığına rağmen Cumhuriyet aleyhtarı bir analiz, evet, ama hakkını teslim edelim ki do- iyi bir analiz. Yani resmi doğru çekmiş, o resim üzerine yaptığı yorum aleyhte. Bak işte bu, buna saygı, yani bu kim ne yaparsa yapsın buna saygı duyarsın. İftira atmadan, yalan söylemeden, dedikodu anlatmadan, vehim hülya anlatmadan. Doğru düzgün bir cumhuriyet tarihi yaparsın. Ee, ve onun şey yap yani ve onu doğru bir şekilde tenkit edersin. Tabii canım, e, şey yapmıştır. Türkiye'de yani iyi kötü çok tartışırız bunları ama iyi kötü bunları yazanlar yine Mete Tunçay gibi, Niyazi Berkes gibi, Şerif Mardin gibi falan insanlar oldu. Yani hiç böyle e, şeyde çıkmadı, onu da kabul etmek lazım. Çıkarımları o post Kemalist söyleme şeydi ama yani yine bir Cumhuriyet eliti veyahut daha başka sınıflar bununla yaptı yani. Hani neyse, isim verip tekrar üstüme saldırtmak istemiyorum artık. Belli o malum çevrelerden gelmedi bu yani. Solculardan geldi mesela. Kemal Tahir gibi adamlardan geldi bu Cumhuriyet'in eleştirisi. O da ilginç bir şeydir. O da ayrı bir konu. Usta o dönemki bir takım ders kitaplarını inceledim. Askerin din kitabı, ilkokulun din kitabı kitaba bakıldığında lise tarih kitabından farklı bir anlatım gördüm İslam üzerinde. bin dokuz yüz otuz otuz bir döneminde basılan lise tarih kitabındaki metin sen çok materyalistik, tabii, tabii ki materyalistik bir bakış açısıyla yazıldı. Evet, Şerif Mardin'i belki arayabiliriz. Ee, tabii materyalistik bir bakış açısıyla yazılmıştır. Ya bu ezan meselesi de yani yanlış oldu zaten anlaşıldı yani. Yanlış bir iş oldu anlaşıldı. Hani e, devletin, herhangi bir devletin bu kadar özel bir alana bu kadar müdahil olması iyi neticeler vermiyor. Devletin dinden ve bu alandan bağımsız kalması. Buna mühendislik yönüyle de değil, baskı yönüyle de değil. Yani bu böyle bir alan. Siz burada şey ama devlet işine bunu karıştırmayın.
Bu böyle olmalı. Böyle olmalı. Yani ona bir alan tanımak. Ona, ona bir alan tanımak meselesidir. Yani bence yanlış değil. Ee, bence isteyen Türkçe, isteyen Arapça hakkı olmalı. Kimseye e, Arapça olacak diye de dayatılmamalı. Zaten işte problem orada oldu. Yani problem orada oldu. Mesela şu değil. Arkadaşlar, bundan sonra ezan Türkçe de okunabilir. Bak, bu toplumu dönüştürmek için bir şey olabilir. Yani arkadaşlar, ezan Türkçe de okunabilir bundan sonra. Bazıları okur, bazıları okumaz. Bir tercih olur. Belki daha fazla tutardı. Belki halen daha belli camiler Türkçe ezan okuyordu. İhtimal. Ama şimdi Arapça okuyan dört mülteci gözaltına alındı diye elli tane haber var. Yani ve bu tabii ki insanların psikolojisinde ters tepti yani bu çok açık bir şey. Bu tarz şeyler ters tepiyor. Bu tarz şeyler insanları e, geri dönülmez bir biçimde. Yani sen ne kadar iyilik yaparsan yap adama, e, ne kadar iyilik yaparsan yap, bu iş terse döner. Onun yaptığın iyilik de unutulur. Yani şu anda Türkçe ezan okumak serbest. Yani mesela okuyabilirsiniz. Ya da mesela Türkçe şey çok alem ben çok gülüyorum mesela. Türkçe namaz kılınır mı? Türkçe namaz kılmak. E kıl. Yani beş vakit Türkçe kıl. Namaz kılıyor musun sen? Arapça kılıyor musun? Yok. <laughs> Yani anladın mı? Hani Türkçe olsa kılacak mısın? Yok. Yani o zaman niye bunu dert ettin ki mesela? Türkçe mi olacak, Arapça mı olacak? Yani işte zaten Türkiye'deki, ya oraya uzun girmeyeyim. Uzun sürer de o iş. Türkiye'deki biraz çelişki bu. Yani e, şöyle bir problem var tabii ki. Cumhuriyet'in ilan edildiği dönemde veyahut İran'da veyahut Afganistan'da tek sorun devletin sekülerleştirilmesi, Dinle devlet işlerinin ayrılması değildi. Bir de dini alanın dizayn edilmesi problemi söz konusu. Yani dini alanın dizayn edilmesi problemi. Yani aslında dinle devlet işleri ayrılmadı. Fransa'da da benzer bir durum vardır bu arada, onu da söyleyeyim. Fransa'da dini alana kendi istediği tarzda müdahaleler kodlamıştır hep. Mesela şu manastırlar kapatılacak falan hani. O mantalite bizde de bize de gelmiştir. Yani bu, biz bunu müdahale ederek düzeltebiliriz burayı. Olmadı ama yani. Öyle görünen olmadı dolayısıyla. Yani sonuç hani sonuç ne oldu derseniz özetle olmadı gördüğünüz üzere. Ters tepti. Çünkü işte sosyoloji öyle bir şey değil. Sosyoloji şeyle değişmiyor. Yani kararnameyle sosyoloji değişmiyor. Sosyolojiyi değiştirmek için daha köklü şeyler yapman lazım. Bu aynı o Dürzi olayında söylediğim gibi işte. Yani evet. Yani devletin din işlerine karışması zaten eskiden beri var olan bir durumdu. O teyit edildi. Ve e, bu defa aslında e, tersine de bir geçişkenlik oldu yani bir tarafı.